Tamam. Buyurun.
ABD Başkanı Joe Biden 1915 olayları için soykırım ifadesini kullanmış, Türkiye düşmanlığını ve Türk milletine karşı taşıdığı hastalıklı, kokuşmuş ve çürümüş tutumunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Mr. Biden, anlaşılan yüz karası olaylarla dolu Amerika tarihini çok çabuk unutmuş. O halde ABD'nin kirli tarihini hem Biden ve hem de Biden'la aynı kafada olanlar için bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Vietnam, Japonya, Kore, Küba, Panama, Guatemala, Nikaragua, Meksika, Filipinler, Afganistan, Irak, İran ve Suriye'deki yüz binlerce masum insanın kanını akıtan ABD, tarihin en büyük soykırımlarına imza atmış bir ülkedir. Bitmedi. Kana susamış ABD'nin başka marifetleri de var. Kellesi başına 5 dolar ödeyerek 70 milyon Kızılderili'ye soykırım uygulayan kimdi? Tabii ki ABD. 100 milyon Afrikalıyı köle ticaretine kurban eden kimdi? ABD. Şimdi değil ABD Başkanı Joe Biden, onun feriştahı bile gelse bu mübarek toprakların tanıklık ettiği Ermeni mezalimini unutturamaz, tarihi saptıramaz. Bizim tarihimiz tüm çıplaklığıyla orta yerde duruyor. Yürekleri yetiyorsa gelsinler, kozlarımızı Ilıca'da, Alaca'da, Cinis'te, Yanıkdere'de, Pasinler'de, kısacası Ermeni vahşeti ve cinayetlerinin dört bir yanında yaşandığı Erzurum'da paylaşalım. Zira Türkler tarihin hiçbir döneminde ve hiçbir zaman Ermenilere asla soykırım yapmamıştır. Tam tersine Ermeni Hınçak, Taşnak ve Ramgavar çeteleri Erzurum ve çevresinde insanlık dışı katliamlar yapmış, vahşetin hem de en büyüğünü gerçekleştirmişlerdir. Bu çeteler Müslüman Türk 50 bin masum ahaliyi yaşlı, kadın, çoluk çocuk demeden katletmişlerdir. Öyle ki Erzurum ve şu anda tam üzerinde bulunduğumuz Alaca toprakları Ermeni vahşetinin en derin izlerini taşımaktadır. Savunmasız haldeki 278 masum hemşerimiz bu köyde ve bu topraklarda acımasız bir biçimde katledilmiş, Ermeni mezaliminden zulüm bile adeta utanmıştır. Ve son olarak birkaç cümleyi de içimizdeki İrlandalı kafalar için kurmak istiyorum.
Bu ülkenin tarihsel hak ve çıkarlarını korumak yerine dış güçlere uşaklık, diasporaya ise köçeklik etmeyi tercih eden sözde bazı milletvekilleri, parti genel başkanı ve siyasetçiler 24 Nisan vesilesiyle kendilerini bir kez daha açık etmiş ve ne mal olduklarını tekraren gözler önüne sermişlerdir. Doğaldır çünkü onların ait oldukları kapı da bellidir. Kimin peşinden gidip kimlerin izini sürdükleri de. Dolayısıyla bunu da aziz milletimizin aklına, fikrine, irfanına ve vicdanına havale ediyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, şu Ramazan günü okumuş olduğum eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün düşmanlarımızı sen bizim vatanımızdan uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, üzerimizde oynanan oyunları sen bertaraf eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen bizim şehitlerimize rahmet eyle.
Ezan okuyor.